Herkese merhaba. Dün attığım story'den sonra bayağı mesaj geldi. İnsanlar yapay zekayla bayağı ilgili anladığım kadarıyla. Hatta teknik konulardan da anlayan birkaç kişi vardı. N8N üzerinden chat kutusu yerine, yani web sitemize chat kutusu ekleyebiliriz. Web sitesi üzerinden insanlarla sohbet edebilir yapay zeka. Fakat onun yerine WhatsApp, Telegram gibi hazır uygulamalarla muhasebe programımızla konuşabilir miyiz diye güzel bir soru geldi. Bu da tabii ki mümkün. Yani Telegram üzerinden ya da WhatsApp üzerinden muhasebe programıyla sohbet edebilirsiniz. Hem sesli sohbet edebilirsiniz hem de yazıyla sohbet edebilirsiniz. Fakat bu birazcık da sizin muhasebe programınızın kabiliyetine bağlı. Neden derseniz API çıktısı olmayan, yani bir API servisi olmayan programlarla bunu yapmak çok zor. Yani yapılabilir, SQL'e bağlanabilir, yani veri tabanına direkt bağlanabilir ama bu hem kod bilgisi gerektiren, zorlu hem de güvenli olmayan bir yöntem. O yüzden muhasebe programı alırken mutlaka özelliklerin içinde API çıktısı, doğru servisleri olan bir muhasebe programı alın demiştim. Bunu daha önceki videolarımda yayınlamıştım. Hani muhasebe programı alırken neye dikkat etmeliyiz diye. Bizim B2Bnet'te mesela şimdi API versiyon 2 yazılıyor. Versiyon 1'i kapatmadık tabii. Devam ediyor. Ama bu tarafta yapacağınız işlemler çok kolay. Yani sürükle bırak N8N'le bu kurguları, workflow'ları yapabiliyorsunuz. Hatta isterseniz şöyle yapalım. Dün bu soru üzerine ben Telegram üzerinden bir deneme yaptım. Bir Telegram botu oluşturdum. Oradan muhasebe programımızla konuşabiliyoruz. Stokları sorgulayabiliyoruz. Böyle küçük bir workflow yazdım. İsterseniz onu bir deneyelim. Evet, workflow burada. Yine N8N'de oluşturdum. Bu sefer ne yaptık? Tetikleme yerine Telegram trigger'ı kullandık. Bir de burada bir tane switch ekledim. Bu switch sayesinde Telegram'dan gelen mesajın text mi yoksa sesli mesaj mı olduğunu anlıyor. Yine ilk AI agent'a gönderiyor. Bunu burada ayıklıyor. Yani konunun içinde geçen ürünün adını buluyor. Ondan sonra buradan API ile login oluyor. Diğer agent'a götürüp sorgulamasını yapıyor. Elimizde kaç tane ürün varmış, onun cevabını yine Telegram'dan veriyor. Şimdi Telegram'a gelelim. Telegram'ı açtım. Burada benim zaten denemelerim var. Workflow'da aktif hale getirelim. Yine aktifti. Telegram'ı açtım. Buraya mesela çanta diyelim. Çanta yazdım.
Enter'a mı basmamışım? Şimdi çantada geldi mesaj, elinizdeki verebileceğim sorunuz çanta stok durumu 7, fiyatı 5400 liradır geldi. Ama tabii soruyu çanta olarak sormayabilir. Mesela soruyu şöyle değiştirelim. Elinizde çanta var mı? Ya da siz şey diyebilirsiniz. Kaç tane var? Çanta var mı? Elinizde çanta var. Stok durumu ya da hatta çantayı yanlış yazmışım gördüğünüz gibi. Nokta anta dedim. Onu anladı. Şimdi isterseniz bir sesli mesaj göndermeyi deneyelim. Hatta şimdi B2Net'i açtım. Burada bizim elimizdeki deneme stokları. Burada varyantlı ürünler var. Mesela çizme var. Bunda 5 tane varyant varmış. Varyant stoklarına tıklayayım. Bakın burada çizmeler var. Farklı çizmeler var. Gerçi fiyat girmemiş ama stok durumları var. Onu deneyelim. Şimdi burada da şunu yapalım. Telegram'da bunu bir aktif hale getirmeyeyim. İnaktif yapayım. Nasıl çalıştığını göstereyim. Şimdi Task Workflow diyorum. Telegram'a geldim. Buradan şimdi sesli bir mesaj göndereceğim. Ne diyeyim? Çizme sorayım. Elinizde çizme var mı acaba? Dedim ve gönderdim. Sesli olarak gönderdim. Şimdi workflow'a dönelim. Bakın burada tam gösteremedim ama bu ikinci agent'a gönderdi ve cevabı geldi. Bakın ne dedi? Evet, çizme stoklarımızda mevcut. Varyantlarını da buldu. Varyantlarını da gönderdi. İşte size demek istediğim aslında buydu. Buradaki muhasebe programının kabiliyetiyle alakalı daha çok buradaki yaptığımız yapay zeka modelinin düzgün çalışıp çalışmadığını görmek. Yani sizin de gördüğünüz gibi basit bir n8n workflow'uyla yapay zekada muhasebe programıyla sesli olarak da sohbet edebilir. Yani müşterileriniz. Yani elinizde şu var mı, bu var mı yerine finansal durumunu siz sorabilirsiniz. Farklı raporlar hazırlayabilirsiniz. Bunların hepsi artık çok kolay. Bunun şunun altını çizmek istiyorum. Burada aslında bizim yaptığımız şey sadece şu değil. Yani hani fatura keserken sesli komutla fatura kesiyorlar ya. Oradaki olay aslında sesi text'e çeviriyor. Voice to text yapıyor. Onu gönderiyor. Bizim yaptığımız şey o değil. Burada elinizde çanta var mı dediğim zaman elinizde çizme var mı? Çizme elinizde kaç tane var? Burada normal sohbet ediyorsunuz. O yapay zeka onun içindeki ürünü seçiyor. Ürünün ne olduğunu anlıyor. Sorgusunu ona göre atıyor. Yani elinizde çanta var mı diye text'e çevirip ben programa göndersem elinizde çanta var mı diye stok aratır. Yaptığımız şey bu değil. Bu da dediğim gibi sizin hem muhasebe programınızın kabiliyetiyle alakalı biraz hem de yapay zeka modellerinin gelişmesiyle ilgili. Bir başka videoda görüşmek üzere. Eğer bu tür konulardan hoşlanıyorsanız takipte kalın lütfen.